Evet efendim, reklamların ardından ikinci saat dilimiyle devam ediyoruz. Gün ortası kuşağına bu bölümde biraz tarım konuşalım. Aslında tarıma ilişkin son günlerde yürüyen çok ciddi tartışmalar var. Çiftçiler biraz sıkıntı içerisindeler. Ürünlerini hak ettikleri fiyatlarla satamıyorlar. Vatandaşlara ulaşana kadar çok ciddi bir artış söz konusu oluyor. Tabii arada bunu kimler kazanıyor? Hem vatandaş memnun değil, hem üretici memnun değil. Hem bunu konuşacağız hem de Tarım Bakanı'nın bugün Türk tarımına ilişkin yapmış olduğu bir sunum var. Özellikle planlama noktasında ciddi eleştiriler vardı. Neden bir planlı tarım yapamıyoruz diye. İşte hem buna yönelik bir açıklama hem de üreticinin desteklenmesi yönünden hangi desteklerin ne şekilde verileceğine ilişkin bir sunum yaptı. Konuşacağız. TÜKONFED Tarım Komisyonu Başkanı Sayın Ömer Demir bizimle birlikte. Ömer Bey merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Evet, Sayın Bakan bugün çok geniş kapsamlı uzun bir sunum gerçekleştirdi. Aslında en büyük sıkıntılardan birisi geçmiş yıllardan beri de süregelen bir planlamanın üretimde, tarımda olmadığı yönünde eleştiriler de vardı. Buna da vurgu vardı. Genel hatlarıyla baktığınız zaman bugünkü sunumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir genel değerlendirme yapalım. Sonrasında biraz hem o planlama hem de destekler kısmını detaylandıralım. Buyurunuz.
Arkadaşlar evet, bahsettiğiniz gibi bizim planlama sıkıntımız vardı. Yoksa bizim üretimle ilgili bir sorunumuz yok. Fakat bizim ürettiğimiz 5 liralık ürünü tüketiciye 50 liraya satıldığını gördü mü hem biz üreticiler hem de tüketiciler bu plansızlıktan rahatsızlığımız var. Yani bizim bütün olumsuzluklara rağmen 7/24 çalışıp karda, yağmurda, selde, fırtınada mücadele eden bir çiftçi ailesi 10 liraya üretiyoruz ürünü, siz tüketiciler 50 liraya yiyor. 6 ay önce, 5,5 ay önce 2 liraya satmakta zorlandığımız limonu 6 ay sonra siz değerli tüketiciler 90 liraya yiyor. Bizim 20 liraya 15 liraya satmakta zorlandığımız domatesi 70 liraya yiyorsunuz. Bizim derdimiz, sıkıntımız bu. Yoksa Türk çiftçisi bütün olumsuzluklara rağmen üretilen bir aileye sahibiz. Burada biz şanslıyız. Diğer ülkelerde böyle yok. Bu insanların kıymetini bilmek zorundayız. Kıymetli izleyiciler, Ben aynı zamanda Ziraat Odası Başkanıyım. Ziraat mühendisiyim. Kendim bizzat hem teori hem pratik olarak bu işi yapıyorum. Bakın daha dün ayçiçek hasatı yaptık. Siz değerli basın mensuplarımızla birlikte. Bizim üretmekten herhangi bir sorunumuz yok. Bizim ürettiğimiz üründe bir vurgun var. Bu vurgun bizi rahatsız ediyor. Bizim sorunumuz budur. Bizim sorunumuz tarımdaki plansızlıktır.
Peki bugünkü açıklamaya baktığımız zaman bu planlamanın bundan sonraki süreçte hayata geçirileceğine yönelik bir izlenim aldınız mı?
Çok şükür
Mesela ürünler bir yıl çok fazla ekiliyor, o ürün fazla veriyor. Bir yıl onu ekmiyorlar, bu sefer bulunmuyor. İşte burada da bir sıkıntı var. Bunu nasıl yoluna sokacağız?
kesinlikle Sayın Bakanlığımızın açıkladığı, bizim zaten öteden beriye arzu ettiğimiz, evet böyle olması gerekiyor. Biz ürünü kaç paraya mal ettiğimizi üç aşağı beş yukarı biliyoruz. Kaça satacağımızı bilmiyoruz. Şu anda bu desteklerle beraber hem para kazanacağız hem de o ürünümüzü kaç paraya sattığımızı bileceğiz. İşte bunun bir taraftan adı sözleşmeli tarım. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bakın bir kez daha ifade ediyorum kıymetli dinleyiciler. Tarım siyasete alet edilecek bir iş değildir.
Kesinlikle.
Muhalefet de bunu siyaset haline getirmeyecek. Tarımda iyi bir iş yapılıyorsa bunu destekleyecek. Tarım an itibariyle dünyada ve ülkemizde milli güvenlik sorunu haline gelmiştir. Eğer bir ülke şayet ürettiğinden fazla tüketiyorsa o ülkede büyük sıkıntı var demektir. Biz kendi kendimize topraklarımız yeter ve artacak durumdadır. Sadece planlama. Bu farklı destekler. Örneğin mazota, gübreye, sen diyor baklagillere, hububata, yağlı tohuma, patatese, soğana daha önden bizden kaç paraya alacağını anlatıyor. Bunun karşılığı budur. Zaten bizim arzu ettiğimiz buydu. Bizim 2 liraya satamadığımız soğanı siz 30 liraya yediniz. Bu planlama alkışlanacak, takdire şayan bir planlamadır.
Bunun önüne geçecek.
Niye? Biz hem para kazanacağız, tüketici de soyulmayacak.
Peki bu zamana kadar bu aradaki fark nereye gidiyordu? Dediğiniz gibi 2 lira olan limonu 90 liraya tüketici alıp tüketmek durumunda kalıyordu. Nasıl oluyor? O aradaki uçurum birilerinin cebine mi giriyor? Ne oluyor orada?
Kıymetli izleyiciler, sevgili arkadaşlarım, büyük bir vurgun var burada.
Bizim 2 liraya üretip bakın bu ürün bizde olmaz. Biz bunu ithal ederiz. Anlarım ben bunu. Maliyetler arttı, döviz arttı, girdiler arttı, dışa bağımlıyız. Bunların hiçbiri yok arkadaşlar. Bizim 2 liraya satmakta zorlandığımız ürünü size bir takım vurguncular, tekelciler, kara borsacılar 80 liraya sattı arkadaşlar. Bunun adını da serbest piyasa koydular. Şimdi bizi izleyenlere sesleniyorum. Bizim bildiğimiz serbest piyasa kaliteli ürünü ucuza satmak değil midir? Ama bunların serbest piyasa adı altında milleti soyuyorlar. Tekelcilik yapıyorlar, kara borsacılık yapıyorlar, vurgunculuk yapıyorlar. Hiç kimse bize 2 liraya bizden aldığı ürünü size 80 liraya satmanın izahatını anlatamaz. Çünkü bu ürünü biz üretiyoruz. Bu ürünü 6 ay önce ürettik depolarımızda. Hiç kimse bize vatandaşın zor zamanda, dar zamanda çiftçinin elindeki ürünü alıp diğer taraftan vatandaşı soymanın adını serbest piyasa koyamaz. Biz bunlardan yanmışız. Yoksa desteklerden, devletten, bakın devlet bir yıl, biz devletin neyiz? Bireyleriyiz. Biz köylü çiftçi, devlet bir yıl vermese ertesi yıl veriyor. Bakın hububatta bu yıl biraz sıkıntılı geçti. Ayçiçeğinde çok ciddi bir rakam verdi devlet. Kuraklık var, susuzluk var. Verimde geçen yıla rağmen %100'ü yakın bir verim düşüklüğü var. Ona rağmen devlet 20 liranın üstünde ayçiçek fiyatı açıkladı. Şimdi biz buna kalkıp muhalefet yaparsak haksızlık ederiz, yanlış yaparız. Bir takım, bizim şöyle bir sıkıntımız da var arkadaşlar. Bir takım tarımın paydaşları, güya tarımı, köylüyü, çiftçiyi savunmuş ortalıkta dolaşanlar. Bunlar bizim temsilcilerimiz değildir. Bizim temsilcimiz devlettir. Devlet bizi yalnız bırakmaz. Devlet bizi aç bırakmaz. Niye biz üretmezsek zaten siz aç kalırsınız. Hiç insan kendi kendinin kolunu keser mi? Biz geçmiş olan bir devletiz. Tarım bizim olmazsa olmazımız. Biz devletimizden el ele kol kola vererek üretime devam ediyoruz, edeceğiz. Ama bir takım kötü niyetliler farklı planlarla emellerini hayata geçiremiyorlar. Bunun en hassas noktası gıda. Gıda da büyük vurgun ve oyun oynuyorlar. Çok açık ve net.
Evet, şimdi hakikaten söylediğiniz şey önemliydi. Tarımda yaşananlar siyaset üstü bir durum olarak ele alınmalı ve siyasete alet edilmemeli. Çünkü toplumun her kesimini her şekilde Etkileyen bir durumla karşı karşıyayız. Ama diğer taraftan girdi maliyetlerindeki artışları da göz önünde bulundurduğumuz zaman, çiftçilere de kulak verdiğimiz zaman onlar da hakikaten bu girdi maliyetlerinin altında ezildiklerini ve ürünlerini de hak ettikleri ürün fiyatlarla satamadıkları için artık bazıları da ekmeyeceğiz, dikmeyeceğiz, biçmeyeceğiz gibi yorumlar yapabiliyor. Bu anlamdaki desteklemelere baktığımız zaman bugün açıklanan mesela mazot ve gübre desteği, su kısıtı olan yerlere verilecek olan su desteği gibi kalemlere baktığımız zaman nasıl yansıması olacak tarıma?
Bu bizi ümit var ediyor, heyecanlandırıyor. Bu bizi daha çok üretime teşvik edecektir. Bakın bir kez daha ifade ediyorum kıymetli dinleyiciler, sevgili arkadaşlar. İki tane hayvanı olan, tarımla uğraşan bir arkadaşımızın asgari ücretin iki katına gelir elde edecek bir ticaret olur. Dikkatinizi çekiyorum. Ama biz bakın %50 mazot desteği, %50 gübre desteği. Şu anda yağlı tohumlara, hububata, patatese, soğana. Bakın bu yıl bunların dışında devlet yaklaşık 100 milyon destek veriyor. Sadece planlamaya ihtiyacımız var. Planlama sıkıntısı var. Onun dışında bu yapılan planlama da bizi heyecanlandırıyor. Böyle devam edersek, örneğin bu yapılan baklagillerdeki desteklemeyi hayvancılıkta da devam ettirirsek, biz dünya, bakın kıymetli izleyiciler, dünya gıdayla büyük bir sıkıntıyla karşı karşıya kalacak.
Sınav verecek, evet.
Çok net. Kuraklık, susuzluk, pandemi, savaşlar, dünya gıda savaşıyla karşı karşıya kalacak. Biz ne yapacağız? En az zararla nasıl atlatırız diye buna bakacağız. Böyle devam edersek, bunu genişletirse devletimiz, bırakın zararı, biz bundan kâra getiririz. Bunu yurt dışına satarız. Hollanda Konya'yla eşdeğer toprağa sahip 150 milyar euronun üstünde mal satıyor dünyaya. Bizim topraklarımız çok kıymetli, çok bereketli, çok da üretken çiftçi ailesiyiz. Sadece planlamayı yaparak ve bu aradaki, burası çok önemli arkadaşlar, bu aradaki vurguncuları aradan çıkartarak tarıma devam edersek dünyada sayılı ülkeler arasına gireceğiz. Çıkmış adam diyor ki efendim ayçiçeğinde zarar ettik. Yok arkadaş, ben Ziraat Odası Başkanıyım, ziraat mühendisiyim. Ben bu yıl 50 dönüm ayçiçeği ektim arkadaşım. Şu anda bizim geçen yıla bakarak hesapladığımızda biz zarar ediyorduk. Ama beklendi fiyat 15-16 liraydı. Devlet 40 randıman yağ oranı %40'ın üzerinde olan ayçiçeğine 21-22 lira verdi. Bu bizim zarar etmemizi ortadan kaldırır. Bölge bölge bazı yerlerde de ufak tefek para kazanırız. Yani biz devletle bu aradaki kötü niyetleri aradan kaldırırsak devletle bir yapabiliriz.
Sorun ortadan kalkacak aslında. Evet. Şimdi hakikaten bu planlama noktasındaki eksiklik de bugünkü yapılan açıklamayla birlikte bu konuda atılacak olan adımları da ivedilikle hayata geçeceğini görüyoruz. İnşallah böyle bir sorun olmayacak bundan sonra diye umut ediyoruz. Son olarak da şunu sorayım. Elbette ki biz çok verimli topraklara sahip, çok özel bir ülkeyiz. Çok şükür her anlamda. Ama ithal ettiğimiz ürünler noktasında da dönem dönem tarımda eleştirilere maruz kalabiliyoruz. Ona ilişkin neler söylersiniz? Hakikaten neden üretmiyoruz da ithal ediyoruz bazı ürünleri?
Sayın Cumhurbaşkanımız 2 yıl önce dedi ki dağı taşı ekin arkadaşlar. Kısa bir süre önce ben kendisiyle görüştüm. Zaten bu bizi çok heyecanlandırıyor. Çiftçinin 1 lira bile zarar etmesine tahammülümüz yok dedi. Bakın bundan Başbakanken Sayın Cumhurbaşkanı çiftçilerin bölge toplantılarına katılıyordu. Bölge bölge. Yani geliyordu bütün tam kadro ekibiyle beraber dinliyordu. Yerinde denetleme, yerinde destekleme, yerinde çözüm. Bundan sonra şimdi dünyalar uğraşıyor Sayın Cumhurbaşkanı. Ben 2 ay önce görüştüm. Şurası çok önemli. Çiftçi zarar etmeyecek asla diyor. Para kazanacak. Bürokratla ilgili sıkıntımız var. Ben size çok kısa bir anlatayım. Bakın Gümüşhane'nin Alçakdere yaylasından arkadaşlar beni aradı. Bir sıkıntı var Otlakiye'de. İnanır mısınız? Ben İstanbul valisini arıyorum. Vali Bey o gün dönmese ertesi gün dönüyor. Gümüşhane valisinden irtibata geçemedik. Özel kalem bana anlattıklarını televizyonlarda söyleyemiyorum. Bürokrasi çok sıkıntılı. Bürokrasi bu hükümete kastetmiş. Bürokrasi çiftçiye kastetmiş. Bunlar bu kadar rahat hareket etmemeleri lazım. Hükümetle ilgili olumlu bir şeyi ne hikmetse çok zor yapıyorlar. Arkadaş sen buradan bizden, vergimizden kazanç elde ediyorsun. Maaşını alıyorsun ya. Sen nasıl bana akıl verirsin ya? Tarımın aklını vermek sana mı düştü? Özel kalem müdürü. Sayın Vali seni defalarca arıyoruz bir sıkıntı var diye. Yapmayın arkadaşlar. Gel gör İstanbul Valisini arıyoruz. Ertesi gün telefona dönüyor. Sayın Başkan diyor. Buyur ne ihtiyacın var? Bakın bu da bürokrat, bu da bürokrat. Devletin şu anda çalışmaları tarıma, hele hele bugünkü bu hibeler, yeni planlama, bunlar çok güzel. Emeğe geçenlere teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ancak devletin bir takım bürokratları çalışmıyor arkadaşlar.
Sorun oradan kaynaklanıyor diyorsun. Sayın Cumhurbaşkanı hatta önceki gün gerçekleşen MKYK toplantısında da tarım konusunu gündemine aldı ve bu konuda yapılan çalışmaların biraz anlatılma noktasında eksiklikler olduğunu ve vatandaşa bunun iyi bir şekilde anlatılması gerektiğini söyledi. Önümüzdeki günlerde tarımın daha iyi noktalara gelmesi için yeni adımlar da herhalde peşi sıra gelecektir. Çok teşekkürler. Son ilaveniz varsa onu da alayım. Buyurunuz.
Şimdi kıymetli arkadaşlar, benim çiftçi dostlarım, arkadaşlarım, bu planlamanın eksikliğini onlar da biliyorlar. Biz 1000 dönüm yere ekilecek olan bir traktörün gücünü 3000 dönüm yere ekilecek kadar traktörü alıyoruz. Planlama eksiğimiz var. Bizim de yanlışımız var. Köylü çiftçi olarak bizim de eksiğimiz var. Arkadaşlar kendimizi de eleştireceğiz. Traktör dünyada ilk sıralardayız traktör satın almakta. Bir yerde bir sıkıntı var arkadaşlar. Sadece sırf muhalefet olsun diye kalkıp hükümeti eleştirmenin bize bir kârı yok. Biz Gazi Mustafa Kemal'in, Cumhuriyet'in askerleriyiz. Bize yakışan bir şekilde davranmalıyız. Biz birbirimizden yarış edercesine traktör, ekipman, biçer, döver almamalıyız. 1000 dönüm yerde 10.000 dönüm yer ekecek traktörü alıyoruz. Bunlar da yanlış. O zaman muhalefette bunları alıyor. Bili bilmez çıkıyorlar anlatıyorlar. Arkadaşlar arayın, biz size doğruyu söylüyorum. Şu anda dünyada ilk sıralardayız traktör satın almada. Çok büyük bir yanlış. İsraf. Yazık şuna. Milli servet bunlar.
Doğru.
O alana da yazık. Bu yüzden bunları da siyasete alet etmeden anlatacağız. Arkadaşlar siyasete alet edilecek bir sektör değil tarım sektörü.
Evet.
Üretmezsek, bizi siyasete alet ederseniz, 5 liraya alıp 50 liraya satarsanız bizi kaybedersiniz. Gelin bize hükümet destek veriyorsa teşekkür edin. Eksik varsa eleştirin. Bunu siyasete alet etmeyin. Bütün iktidarın muhalefetine sesleniyorum. Verilen güzel destekler var. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Eksikler de var. İfade ediyoruz. Bürokraside sıkıntı var diyoruz. Böyle olmak zorundayız ki biz kalkınalım.
Evet, çok yakın gelecekte gıda savaşlarının, su savaşlarının konuşulduğu bir gelecekte en önem vermemiz konuların başında elbette ki tarım geliyor. Bu anlamda da güzel şeyler yapıldığını görüyoruz. Tekrar çok teşekkürler. TÜKONFED Tarım Komisyonu Başkanı Sayın Ömer Demir. Sağ olunuz, kolaylıklar diliyoruz.